AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Ejder AÇIKKAPI, Millet İttifakı'nı eleştirerek birçok terör örgütünün Millet İttifakı'na destek verdiğinin görüldüğünü söyledi. AK Parti yirmi altıncı dönem Elazığ Milletvekili ve AK Parti Genel Merkez Teşkilat Koordinatörü Ejder AÇIKKAPI, on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerde Elazığ'dan AK Parti Milletvekili aday adayı oldu. Türkiye için milat olacak bir seçime gireceklerini kaydeden AÇIKKAPI, gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. on dört Mayıs'taki seçimlerin Türkiye için özel olduğunu belirten AÇIKKAPI, Millet İttifakı'nı eleştirdi.
Bu yapı Cumhuriyet Halk Partisi ile muhafazakar milliyetçi olarak kendisini tanımlayan partiler arasında kurulmuş bir ittifak. Bu ittifakı tabii Kandil destekli, P K K terör örgütünün desteklediği, tabii H D P'nin de dışarıdan, hariçten bugüne kadar gizli saklı yürüttüğü ortaklığı artık görüşme talepleriyle, C H P ile ve Millet İttifakı'yla görüşme talepleriyle ortaya çıktığını görüyoruz. Bu anlamda tabii milletimiz bunu değerlendirecek inşallah ve on dört Mayıs'ta da buna göre bir değerlendirme yapacak. Ben inanıyorum ki tabii on dört Mayıs'ta aziz milletimiz kendisi için mücadele veren, ülkesine, milletine, vatanına faydalı işler yapan Cumhur İttifakı'nı yeniden iktidara taşıyacak. Ben buna inanıyorum tabii.
AÇIKKAPI birçok terör örgütünün Millet İttifakı'na destek verdiğinin görüldüğünü söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi ile kendisine milliyetçi muhafazakar kimlik değerlendirmesini yapan partilerin bir araya geldiklerini, ancak bunlara maalesef ki maalesef Türkiye düşmanlarının da eklemlendiğini görüyoruz. Yani birçok terör örgütünün Millet İttifakı'na destek verdiklerini görüyoruz. Tabii bu acı bir şeydir. Burada kendisine milliyetçi muhafazakar değerlendirmesi yapan siyasi partilerinin yöneticilerinin şunu çok iyi bilmesi lazım. Tabii seçmen, hiçbir seçmen robot değil ee, ve değerlendirmelerini en iyi şekilde yapacaktır seçmenimiz.